Furkan abi.
Ne?
Gala var abi.
Oğlum dur.
Abi gala var abi.
Ne galası?
Abi gala var, sen tıraş yapıyorsun. Kadıköy Boğası'nın galasına gideceğiz bugün, film çıkıyor.
Neye galası var mı? Kimin?
Kadıköy Boğası.
Bugün mü o? Oğlum tıraşı bitirmem lazım, dur.
Abi boş ver boş ver, sen tıraşa şeye git.
Abi yapacak bir şey yok.
Galaya git.
E sen ne yapacağız?
Abi hallederim ben ya. Biz hazırlayayım seni, gel.
Oğlum ben daha hazır.
Gel gel, abi ben hazırlarım.
Sen mi hazırlayacağım ben?
Geç abi otur sen. Sen keyfine bak. Nereye gidiyorsun?
Galaya.
Hangi kimin galası?
Kadıköy Boğası'nın galası.
Hadi be.
Ben çırağıyım da arkadaşım. Biz beraber çalışıyoruz.
Yeni çırak. Abi şey yapacağım mı?
<laughs> Yapacağım.
Yapacağım mı?
<laughs>
Tamam o zaman. Abi seni hemen hazırlayalım. Ne yapacağımı nasıl yapacağım?
Ya saçımı toplasan yeter. Şu önlüğü çıkar da bari.
Allah aşkına yardım edin. Ben bu adamı hazırlamam lazım.
Fön getirin arkadaşlar, bir fön. Bak sadece toplayacaksın saçımı ya.
Çırak getiriyor ya.
Fön çekmeyeyim mi?
Çırak burada.
Fön çekeceksin.
Tamam abi, fönü hallederiz ya.
Fön çekeceğim.
Bana bir tarak getir aslan.
Hamza Usta hemen.
Çabuk.
Hamza Usta.
Ben hallediyorum abi senin işini. Gel.
Fırça.
Fırça, fırça abi, fırça lazım.
Fırça, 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 fırça.
Abi sen rahatta kal ya. Ben hallediyorum abi senin işini. Sen güven bana ya kardeşine. Ver abi tokanı şimdi.
Toka mı? Oğlum daha fönlemedin ki.
Aynen. Abi yeter yeter. Vallahi yeter.
Daha önce saç topladın mı sen hiç?
Abi hem de kaç defa ya.
Kız arkadaşlarının değil mi?
Aynen öyle. Ben senin işini halledeceğim şimdi.
Oğlum daha sıkı yap ya, şuradan al ya.
Oğlum yukarıdan toplaman lazım ama.
Abi ama bak ayıp ediyorsun, işime niye karışıyorsun? Ben senin işine karışıyor mu? Bence böyle gayet iyi. Ne diyorsun abi?
Oğlum yukarıdan şuradan toplamamız lazım.
Abi ne fark eder ya?
Ben öyle istiyorum.
Yukarıdan.
Evet.
Nasıl yapacağım onu?
Yukarıdan toplayacağım, buradan toplayacağım.
Ha, sadece burayı.
Evet evet bak şurayı da alacağım.
Alt taraf kalacak mı?
Altı da alacaksın.
Üst üste çek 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 çek.
Oh.
<laughs>
Oldu mu abi?
Altı da alacaksın şurayı.
Abi nereye alayım? Aldım her yeri.
Tam yukarı alacaksın burayı, yukarıdan toplayacaksın.
Oh. Bir kat daha yapıyorum abime.
Starbucks'ta göremezsin bu özelliği.
Nasıl?
Bu ne oğlum? Bu ne ya?
Eyvah. Pompon kız gibi oldu.
Bu ne?
<laughs> Dur dur, sıkmayı unuttum abi. Heh.
La böyle mi gideceğim?
Böyle böyle abi ya. Ne olacak?
Çok kötü.
Bence gayet iyi. Ne dedin?
Furkan abi çok kısa vaktimiz var, çıkmamız lazım acil.
Ne?
Acil böyle.
Allah aşkına sen toplasana, bu toplayamadı ya.
Oğlum ben nereden anladım saç toplamak?
Abi çok iyi, çok güzel oldu yemin ederim.
Yukarıdan toplayacaksın.
Ha, topla bakayım nasıl topluyor.
Heh, heh, heh. Bak sür biraz.
Parlak gaz gönderin. Tamam
Demek galaya gidiyor.
Acıyor.
abi tamam.
Acıyor.
Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim.
Galaya gidiyor ne abi?
Önlerimi üstlerimi. Ya şuraları biraz düzleseydiniz ya arkadaşlar. Şunları hiç böyle. Bak ben galaya gideceğim. Kötü gidiyorum.
Biz de gelelim biz de.
Bizi de götür ya.
Yok oğlum.
Ben orada bağıracağım.
Şimdi davetiye. Tamam
Abi.
Aa.
saçını düzgün yaparsan getireceğim seni de.
Ben yapamam.
Yapamayız ki. <laughs> Deniyoruz tamam.
Deli yaparız.
Bak nerede? Ver abi.
Abi biz de geliyoruz ha.
Alev çıkartacağım şimdi.
Yok ben sizi nasıl alayım ama davetiye yok ki.
Aa.
Fazla yok.
Abi nasıl, ben izlemek istiyorum ya.
Ama fazla yok.
Ayıp ettin.
Ama sen gelmezsin diye düşündüm ya.
Yani gelirim be abi. Ya.
O aferin lan. Aferin. Ama şuraları bir topuz fırçasıyla düzlemen lazım biraz.
Abi. Topuz fırçası nedir ya?
Topuz fırçası alayım. Topuz fırçası. Ananı acıyor, acıyor.
Sen bize böyle yapıyorsun. <laughs>
Acıyor, acıyor lan.
Şuradan alama şunu.
Ver abi.
<laughs> Alamıyorum.
Lan saçın hepsi kaldı burada.
<laughs> Tamam oldu, bitti mi? Bırakayım mı?
Tamam böyle bırak o zaman.
Bırakıyorum abi.
At. Aynısı oğlum ya.
Oo.
<laughs> Bu arada fena abi.
Oğlum çok iyi oldu.
O parlaklığın...
Abi öyle sallama sen de.
Ya ne yapacağım oğlum? Gün ortasında sallanmayacağım mı?
Sallama abi.
Morali bozuyorsun sonra biz...
Ya topuz fırçası nerede?
Ben hemen geliyorum abi tost
Topuz fırçası nerede? Bak ya bak saç toplamayı öğren ya.
Verdim.
Bak bu kadar basit.
Budur herhalde.
<laughs> Oğlum buldu buldu.
Bu o fake fırça.
Fake taksi gibi.
Fake. Bak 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 izle.
Ben
Lak.
Nasıl bu kadar az çıktı saç?
Oo bak.
Lak.
Bu arada konum aynı.
Lalak. Bak.
Aynısını yaptık daha demin. Aynısını.
Hiçbir fark yoktu bu arada.
Nasıl hiçbir fark yok ya bak. Sallanınca düşmüyor.
O iyi oldu ne abi?
<laughs> İyi oldu, iyi oldu. Eline sağlık abi.
Tamam. Öp, öp bakayım beni. Öp.
Lan dudandı. <laughs>
Dudağımdan değil.
Abi boy.
Buradan. Sen de öp.
Hadi abi.
Buradan da yapayım abi.
Buradan. Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Hadi. Öpüyorum abi.
Hadi.
Hadi abi, Allah'a emanet.
Diğerleri nerede? Evet şimdi galaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım galada bizi neler bekleyecek? Kimlerle karşılaşacağız? Ne diyorsun Gizem?
Selam.
Yanımda Gizem var.
Yani
Onun yanında Elif var.
bence güzel bir film izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Ben de güzel bir film izleyeceğiz diye düşünüyorum. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Yeah.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Yeah.
Şu anki konumuz Testo Taylan gelecek mi gelmeyecek mi?
Ben gelecek diyorum yani. Gelmeli. Gelmeli yani.
Bence gelmez.
Bence de gelmez.
Ben gelir diyorum.
İddiaya giriyor musun?
İddiaya girerim.
Neyine? Ben gelmez diyorum.
Neye giriyoruz arkadaşlar?
Destek amaçlı.
Biz kazanırsak bizi bugün Beyoğlu'nda bizim istediğimiz bir tarot falcısına götüreceksiniz.
<laughs> Oo.
<laughs> Ama biz bakacağız, siz baktırmayacaksınız.
Tamam. Biz kazanırsak da ne yaptıralım bunlara?
Taksim'de bir iyi yah diye bağırsınlar.
Kahve falı bakalım.
Taksim meydanının ortasında yeah diye bağıracaksınız.
Ay çok çok olmadı bu ya.
Ben bağırırım.
Neden?
Ben bağırmam bunu biliyorsun.
Ben bağırırım.
Buldum. Kumpir yemeye gideceğiz. Kumpirin içine waffle isteyeceksin.
Ben mi yiyeceğim onu?
Evet.
Pis, pis boğazım.
Ben bayağı okeyim bu arada.
Ben pis boğazım yerim ama biliyorsun değil mi?
Kumpirin içine ben waffle istiyorum diyeceksin.
Ben waffle'ı her türlü yerim.
Tamam, okey. Ben
Her türlü yerim.
Ben de kabulüm, okey.
kabulüm Burak sen. Ben okeyim. Nasıl geçecek film?
Bence güzel geçecek.
Sence nasıl geçecek?
Eğleneceğiz gibi geliyor.
Eğleneceğiz mi?
Eğleneceğiz.
Ben de çok gülecek gibi hissediyorum. Ne ısmarlayayım size?
Şu çay nasıl 85 lira ya?
Kaç diyorum, kaç kaç.
Evet.
Ya şu çayla şu
Bira içerdik şu parayla.
Bir de bu kıraathane bardağı küçük boylarda.
çay. Çay ne kadar normalde?
Kilosu bir kere zaten 85 lira.
Ne kadar? 85 mi?
Kilosu.
Hadi.
Arkadaşlar Beyoğlu'nda çay içerken, Taksim'de çay içerken dikkat edin. Şu çay 85 lira ya. Şu an 40 liralık çay var burada. 15 lira. 5 lira. Ya 10 kuruş kaldı burada.
O kuruş bitsin.
85 lira. Nasıl?
Vereyim mi?
Yok. Ama bitir. Bu çayı bitir. Kameraman bu bitecek ha. 85 liralık çay içiriyorsun bize ya. Bizi getirdiğin mekanı... Hadi bakalım. Bizi neler bekliyor? Merakla bekliyoruz. Kalabalıkmış bayağı. Geldi mi Testo Taylan?
Görmüyorum.
Bence gelmedi. Bizim iddia belli. Mustafa'ya erişmek bir hayli zor. Çünkü çok fazla bir kalabalık var ve aşırı bir sıcak burası. Bu arada bu videonun sonu kumpir üstü waffle.
Hayır ya, değil.
Öyle öyle, kumpir üstü waffle.
Değil değil, hayır.
Şimdi filme oturduk. Bakalım nasıl geçecek film.
Çok kalabalık. Ama ben eğleneceğimizi düşünüyorum. <laughs> Eğlenceli olacak gibi.
Hadi bakalım eğlenecek miyiz bakalım. Mustafa'nın başı bayağı kalabalık şu an.
Evet.
Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Mustafa gelebilir misin bir? Nasılsın? İyiyim. İyi ki geldin. Allah razı olsun.
Oyunum var. Bir de kodum var. Ondan sonra iki tane telefonum var. Oluyor. Girme şu konuya baba, yeter artık ama ya.
Ses var. Eğer izniniz olursa.
Zaman nasıl seviniyorsun?
Çok bağırıyorum.
Mesela?
İşte bu be!
Nasıl?
Abiyle.
Var mı?
Hayır. Sesim onlara gidiyor ama bir şey demiyorlar.
İnanılmaz kötü bir filmden çıktık. Gidiyoruz. Kaçmak için bahane aradım.
Mesela neyi beğenmedin?
Niye beğenmedim?
Neyi beğendim? Mustafa iyi oynamış.
Çok çok iyi bir performans göstermiş. Hatta ben Mustafa'yı burada canlı gördüğümde de daha çok sevdim. Çünkü çok kalbi çok temiz bir insan. O yüzden böyle bir insan olduğunu görmek, hala olduğunu biliyor olmak çok güzel bir şey. Ama yanındaki insanlar ve onu izlemeye gelen kitle, nasıl diyeyim, prim peşinde mi diyeyim buraya?
Herkes prim için burada.
Ne diyeyim, kullanıyor yani.
Tabii ki.
İnsanlar birbirlerini kullanıyor.
Ben bir eleştiri yapmak istiyorum. Bu benim tarzım bir film değil. Ben yönetmen olsaydım sanki bir tık daha iyi çekebilirdim. Çünkü film full müzikten ibaret.
Evet ya, o beat neydi arkadaki?
Full müzik.
Arabanın editi var. Araba gelirken 20 saniye falan ekranda kalıyor.
Evet.
Ve 4-5 kere oldu bu yani.
Film bak güzel olabilir, konusu güzel olabilir. Ama şimdi bu çekilmiş bir film bize göre. Biz mesela bunu Testo Taylan'da zaten izledik. Orada ne varsa aynısı birebir yapılmış zaten ama şey kötü. Sürekli müzik girmesi, ya olayı çözemedim ben. Ne var filmde onu çözemedim.
Bence bir de rencide edici durumlar da var izlediğim kadarıyla.
Evet.
Benim sinirimi bozan oydu. Hani biri özel olabilir ama sanki onun etinden, kemiğinden, sütünden faydalanmak gibi bir durum söz konusuydu. Hiçbir şekilde keyif alamadım.
Evet.
Bu çok üzücüydü.
Biraz fazla dalga geçilmiş. Bu arada Mustafa'ya değil, hani filme şeyim gelmedi ya.
Evet.
Bilemedim yani. Benim burada olayım ne?
Nasıl?
Kumpir üstü waffle yemek.
Olan bize oldu yani.
Evet. Kumpirin arasına yani böyle kaşarlı erimiş kaşarın içine çikolata basacaklar düşün. İğrenç. Şimdi şu ilerlerde bir yerlerde iyi çeksin bakalım. O da kulenin önünde yaptırabiliriz.
Bağırayım mı?
<laughs> Gizem sen gel böyle. Benim yakınımda değil. Gel sen benim yakınıma gel sen.
Kaçıyorlar ama hiç hoş değil. Bağırıyorum. <clears throat> Bebeğim bunun adına ses derler. <laughs>
Abla bir dakika, hani şu hareket
İyi aldın mı?
Yaptım ben böyle.
böyle yaptın görmüş hep Arda.
Ben rock'n'roll.
Şöyle.
Bu arada Taksim meydana inmedi biliyor musun?
<laughs> İnletirim var bende.
O kadar çekindim ki.
<laughs>
Çocuğun etinden sütünden faydalandılar lan. Her şeyinden. Bu kadar prim olmamalı ya. Şimdi geldik o gün.
Geldik o son ana. <laughs> Yani senin için güzel ama benim için biraz karmaşık olacak.
Neyi karmaşık canım? Çok çok eğleneceğim ben.
Ben bir an önce siparişimi verip bu iddianın da sonunu getirip bitirmek istiyorum.
Bu arada ben çok merak ettim gerçekten.
Tadına bakabilirsin hayatım eğer bu kadar merak ettiysen.
Nasıl bir tat olacak?
Merhaba. Ben siparişi verebilir miyim?
<laughs>
Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey rica edeceğim sizden. Kumpirin içine Waffle koymanızı isteyeceğim.
Mümkün değil. Nasıl yapacağız ki onu?
Açın kumpiri, içine waffle koyun. Bir iddia kaybettim de bunu yapmak zorundayım. Onu yemek zorundayım maalesef.
Brüksel waffle cup yapayım. Bir de kumpir yapayım. Kumpirin içine kabuk atmış olursunuz.
Tamam, süper.
Parçalan.
Sade olmasın, mısır olsun.
Sade olmaz. Mısır.
Çok da bir şey yapmayayım. <laughs> Tereyağı,
Tamam.
Hayır, ben seçeceğim.
kaşar.
Ben seçeceğim.
Pardon da ben kendi malzememi kendim seçebilir miyim?
Hayır, bir dakika abicim. Sosis.
Acıyın ama lütfen.
Aşkım sosisle waffle olmaz.
Hiç.
Ben normalde kumpiri ve sosisli yiyorum.
Sosis, mısır. Her zaman yediği waffle'ı söylüyorum.
<laughs>
Sosis, mısır, ketçap, mayonez.
Yok, ketçap mayonez yemiyorum.
Tamam, istemiyor.
<laughs> Hayır, ketçap mayonez sevmiyorum.
Sosis, mısır, tereyağı. Tereyağı bol olacak, öyle seviyor. Kaşar. Üzerine de ben waffle istiyorum. Ama waffle'ın hamuru olmayacak. Tamamen waffle olacak. Çikolatasına kadar.
Aşkım waffle'ın hamuru nasıl olmayacak? Hamursuz waffle mı olur?
Yani hamuru patates düşün işte.
Poşet varsa bir de poşet belki kusabilirim çünkü. <laughs> Burada çay ne kadarmış?
<laughs> Ben hazırlayacağım ellerimle.
Aşkım hiçbir şey hazırlayamazsın sen. Bırakır mısın?
Ne yapıyorum? Dur.
Hayır, bırakır mısın Furkan'cığım ya? Ne yapıyorsun?
Olması gerektiği gibi yapıyorum.
Tamam, ben hallederim gerisini.
Al ya.
Gayet leziz duruyor bu arada.
Gayet leziz duruyor bu arada.
Başlıyorum. Şu anda keyifli tabii, tatlı yiyorum. <laughs>
Değil mi? Çok keyifli mi?
Aşkım sosis var bunda.
<laughs> Sosis. Nasıl?
Çok kötü. Sosisin o pis kokusu waffle'a yapışmış yani. Furkan çok karıştırdın ya. Bak midemi bulandırmamaya çalışıyorum, yapma. Bak şu an patates ve çikolata, mısır, biraz waffle parçası, sosis.
Bak patates, mısır.
Tereyağı.
Bir sürü kusasım geliyor, anlıyor musun?
Hayır, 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 hayır. Bu arada benimki bayağı iyi olmuş.
Ya alıştım ama şu an şu görüntü benim midemi bulandırıyor. Çikolata erimiş hani kumpirin sıcağıyla böyle daha da erimiş.
Elinize sağlık. Ye ye. Tadı güzel.
Olabilir ya su. Bir tane atayım mı içine?
Bunun midesini en çok ne bulandırır? Yanına ayran mı? Ayran. Evet, ayran alırım.
Sen göreceksin lan. <laughs> Sen göreceksin.
Ayran. İçeceğin.
Ayran içmeyeceğim ben.
Ayran içeceksin.
Aşkım bunun yanına ayran mı içeyim?
<laughs> Ayran içeceksin. Ayranı iç, düzeleceksin. İçeriye sordum ben şimdi. Dedim ki en iyi midesini bulandırmayacak olan şey ne dedim? Tuzlu tatlı ya. Ayran senkronize ediyormuş.
Tamam, istersen sana da verebilirim.
Ben içerim de.
Sen bilirsin.
Ne oldu ya?
Pislim.
<laughs> Ne oldu ki?
Niye böyle bir şey yaptın?
Ne yaptım?
Çikolata var bunda ya.
Aşkım ben gerçekten zehirlenebilirim bugün ya.
Helal olsun lan Gizem sana.
Aşkım şu an ama kötü oldum ya. Valla.
Aşkım yalak yaptın yemeği ya artık ya.
Aşkım anlamıyor musun? Gitmiyor artık. Sen şunun üçte birini yemezdin.
O zaman daha yeme. Tamam. Yeter yeter.
Bitti zaten. Baksana son kaşığım.
Tamam.
Kumpir uçtu az önce, gördün mü? Burak.
Evet. Nasıl hissediyorsun?
Kötü hissediyorum tabii ki. Ya ben midem böyle bir karışık, ekşimsi ama değil de.
İnşallah daha kötü olmasın.
Ben burada yanlış at oynadım. Gerçekten. <laughs> Ben başka birini söyleyecektim.
<laughs> Yanlış atı. Testo Taylan yaktı bizi.
Söylem beni yaktı gerçekten. Daha da yok yani böyle bir şey. Uzun bir sürede kumpir ve waffle yemeyeceğim. Uzun bir süre yemem muhtemelen.
Yersin canım, ikisini de yiyorsun işte birlikte.
Yok. Yok.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Bay bay.